E, Dilruba'yı unutmadık. Burası ifade özgürlüğü açısından çok önemli. Dilruba ile ilgili birkaç cümle kurmak istiyorum. Hayatta pek bir işe yaramayan Tuncay Özkan Dilruba'yı e, ziyaret etmiş e, ve Dilruba'nın orada ben boyun eğmem, e, fikirlerimi söylemeye devam edeceğim. Burada e, güçlü olmaya da devam edeceğim e, demiş. Biz Dilruba'ya hak ettiği değeri veremedik. Başka işlere e, kapıldık. Ondan dolayı özür diliyorum. Nurgül'cüm, Dobi'yi bir çıkarır mısın lütfen? Burada tam karşımda bana havlıyor. E, dün e, Dobi e, aşı oldu da e, o yüzden. Fakat açıkçası şu pişmanlığı da duydum. Onu da söyleyeyim. E, Ali'cim kalsın Dilruba. E, pişmanlık değil mi kalsın, üzüntüyü hissediyorum. Ben Dobi'nin kılına zarar gelmesin diye ne kadar emek sarf ediyorum. Sokaktaki e, köpüşler birilerinin işkencesine, tecavüzüne ve katliamlarına maruz kalıyor. Bu hiç yüreğimdeki yara değişmiyor. Dilruba'ya gelirsek, Türkiye'deki aslında A K P döneminin çok tipik bir örneği. Cumhurbaşkanı'nın e, küfür ettiği, yani e, işte çapulcudan tutun cibilliyetsizlere kadar, neyse en son ne demişti unuttum, Ali birkaç tane daha yaz buraya. E, aleni hakaret ettiği ve kimsenin ona dava açamadığı bir dönemde e, e, belki de e, sert ifadelerle duygusunu dile getiren bir e, kadın sürtük dedi, çürük dedi, çapulcu dedi, bunları hep küfür olarak söyledi. Sürtük e, en son geldiğimiz noktaydı. E, şimdi e, burada şunu söylemek e, lazım. E, çok sert de konuşabilir bir insan. E, dolayısıyla küfür de edebilir, ağır hakaret de edebilir. Bunların hiçbirinin cezası e, hapis olmaz, tutuklu yargılanmak olmaz. Bir kere onu söyleyeyim. Bunlar e, tazminat cezaları e, olabilir. Hatta bence e, Türkiye'de bu tür meselelerde e, ağzını dilini düzeltmek için e, kamu hizmeti cezaları getirilebilir. Ama e, tutukluluk falan asla getirilmez. Zaten böyle bir ceza mekanizması olacak olsa ilk önce Recep Tayyip Erdoğan Bey'in, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olan e, Recep Tayyip Erdoğan Bey'in yargılanması gerekir. Ama o da savunmasını ben soyut bir kitleye söylüyorum e, diyebilir. E, ama e, bir genç kadının içinde bulunduğumuz koşullarda duyduğu öfkeden e, kaynaklı olarak e, belki de e, yani e, çok ağır sözler e, söyleyerek de bir eleştiri yapmış e, olabilir. Açıkçası ben şunu demeyeceğim, ben olsam böyle ifade etmezdim demeyeceğim. Onu diyenlere de gıcık oluyorum. Ben olsam böyle ifade etmezdim ama lan amalık ne var? İster öyle ifade et, ister böyle ifade et. Netice itibariyle bir insanın hapse düşmesine sebep olacak bir durum değildir bu. Hele de e, bu Kızılay'ın e, işte e, <clears throat> trafik kazası denen trafik cinayetinde e, Bir e, kadının Türkiye'den kaçırılma hikayesine daha dün e, tanık olduğumuz bir memlekette sadece fikir açıklayan birisinin, ki her Allah'ın günü bugün de ediyorlardı, tarikat, cemaat e, tiplerinin bize ağızlar dolusu sapkınlıkla içeren hakaretler ettiği bir dönemde Dilruba'nın hiçbir şekilde bırakın tutuklu yargılanmasını, e, bu bağlamda yargılanmasını bile doğru bulmam, bulmuyorum. Dünya hiçbir yerinde de olmaz. Bu konuda e, Dilruba'yı umut ediyorum. İşte bir an önce mahkemeye çıkartıp bırakacaklardır. Bu biraz kin meselesi. Yani bakın biz sizi böyle yaparız diye. Bu İsmail Haniye e, duyarlılığını da anlamış değilim. Yani siyasal olarak sizin İsmail Haniye konusunda duyarlı olmanız Türkiye'de de yas ilan etme hakkı size vermez zaten. Ama daha da ötesi birileri şu ya da bu şekilde İsmail Haniye'ye atfedilen öneme e, bir öfke de duyabilir. Çünkü işte tamam İsmail Haniye için öyle ama benim memleketimdekiler de böyle diyebilir. Yani bunlar yargılama konusu değil. Ben Dilruba'nın içeride bir adım geri adım at, e, içeride bir adım geri durmadan sözün arkasında olmasını fevkalade önemsiyorum. Çünkü Türkiye'de sözün arkasında durabilen özellikle gazeteci sayısı pek az. Dün söylediğinden bugün vazgeçen ve e, dün dündür bugün bugündür e, önermesini ya da değerlendirmesini e, ortaya koyan e, geleneği yanlış yorumlayan, e, çünkü aslında e, iki türlü yorumlanabilir Demirel'in sözü. Dün dündür, bugün bugündür. Yani koşullar değişebilir tahlil yapmak, düşünmek için. Ama ilkeler değişmez. Dolayısıyla Dilruba arkadaşımızın bir an önce aramıza dönmesini düşünüyorum ve e, örnek davranışından dolayı, sözün arkasında durmasından dolayı kendisine de teşekkür ediyorum. Kaldı ki Avrupa Mahkemesi'nin bu konuda çok net kararları var. İrkiltici sözler söylenmesinin de eleştiri sınırları dahilinde olduğunu kabul ediyor mahkeme. Diyeceksiniz ki hangi mahkeme Türkiye'de e, değer buluyor, uygulanır ki hiçbir mahkeme olmuyor. Bakın söz deyince biraz sonra sizlerden gelen değerlendirmeleri okumaya devam edeceğim. Katkı yapanlara da teşekkür edeceğiz. Yalnız bir e, genelkurmay e, bilmem komutanı mı ne Zarsurt olacak ve hakikaten Mustafa Kemal'in anti-emperyalist ordusunun tükendiğini, A K P'nin teslimiyetçi ordusunun ne olduğunu, cemaatin, tarikatın ne hale e, geldiğini e, bize gösteren bir değerlendirme var. Tüylerim diken diken oldu demek isterdim ama hiç şaşırmadım maalesef. Bu Arif Çetin denen adamın Türkiye'de kimin adına ne görev yaptığını, hangi sorumlulukları taşıdığını, bu adamın, bu adamın, bu yalakalıkta sınır tanımayan beyefendinin Cumhurbaşkanı'na, başkomutanım vesaireler diyerek abartılı bir övgüyle davranmasının da akşam emekli edilmesine, kellesinin alınmasına yetmediğini ibretle izleyelim. Yani insanlık e, onurunu ayaklar altına almak. Bir tarafta Dilruba'nın tutumu, bir tarafta Arif Çetin'in tutumu.
Tabii ki Dilruba'dan yanayız. Sözünün eri olmak diye bir laf vardır. Bunu biz cinsiyet anlamında e, kullanmıyoruz. İşte Türkiye'deki askerlerin hazin görüntüsü.
Cumhurbaşkanım, zatı devletlerimizin buyrukları gibi biz bu millete efendi değil, hizmetkar olmaya geldik. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başkomutanım, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın görevini başarılı şekilde icra etmesi için personel, araç, gereç, malzeme, teçhizat ve her türlü kaynağın sağlanmasında bizden desteğini, desteğinizi esirgemediğiniz için zatı devletlerinize şükranlarımı ve minnettarlığımı sunuyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye yüzyılında, şefkat ve merhametin yüzyılında, Türkiye'nin huzurunu sağlamasında bize düşen görev ve vazifeyi başarmak için biz de aziz şehitlerimizin yolunda, kahraman gazilerimizin izinde.
Daha fazla duymamıza gerek yok. Rezalet. Ee, bir insanın kendisini bu kadar e, küçültmesi, e, bu kadar e, aslında hazin bir duruma düşmesi, çoluğuna, çocuğuna, torununa, mahalledeki kimselere nasıl bakacak çok merak ediyorum. Yaş haddinden de e, emekli olmuş. Jandarma e, Genel, Genel Komutanıymış. Zaten Türkiye'nin tükenmişliğinin en önemli ayağı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kendisidir. bin dokuz yüz seksenden demeyeceğim, bin dokuz yüz ellilerden bu tarafa NATO'ya teslim edilmiş bir anahtarla anti-emperyalist karakterini çoktan yitirmiş, Amerikancı darbelere konu olmuş, Türkiye'de gericiliğin kurumu haline gelmiş Türk Silahlı Kuvvetleri'nin zaten herhangi bir yerinde e, maalesef uzlaşabilmemiz mümkün değil. Mehmetlerimizi severiz. Mehmetlerimizin arkasındayız. Çünkü onlar e, bizim evlatlarımız. Nitekim halkımızın Mehmetleri sevdiğini düşünüyorum ben. Bu pırpırlıların herhangi bir yerde pek de çıkarının dışında o, e, davranmadığını, pırpırlıların e, büyük e, bağlamda, yani çok büyük oranda, bir dakika Mitya, çok büyük oranda pırpırlıların aslında Amerikancı tavırla e, Türkiye uçurumdan aşağı e, attığını görüyoruz. Birazdan Orhan'la da konuşuruz. Mitya'nın az önce dediği gibi Yalçın Küçük e, sosyalist bir ordudan e, yanayız diyordu. Sosyalist bir ordu saldırgan değil, emperyalizme karşı mücadele veren, insanlık için mücadele veren bir ordu olur idi. Biz devam edelim akışa. E, hazin, çok e, üzücü bir e, tablo bu. Çünkü e, Türkiye'nin e, silahlı e, kuvvetlerinde yer almak, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üyesi olmak, e, Mustafa Kemal'e dair en somut gönder, e, göndermelerin de olduğu bir yapı. E, Türkiye'de en azından e, Mustafa Kemal'e dair konuşacağımız zaman bunu söylememiz lazım e, gelir diye düşünüyorum.